Herkese günaydın. Bu kanama şikayetiyle bize başvuran hastamızdı. Ultrasonda miyom tespit ettik ama bu kadarını inanın biz de tespit edemedik. Şöyle, burada uterus. Uterus ön yüzünde, yani rahimden neredeyse 20 kat büyük bir miyom var. Ön yüzde yapışmış. Şimdi bunu çıkaracağız. Kanamalarına son vereceğiz.
52 yaşında bize yoğun kanama ve kasık ağrısı şikayetiyle başvuran hastamız yaptığımız muayenesinde göğüs kafesinin alt kısımlarına kadar uzanan bütün batın ve pelvisi dolduran yaklaşık 2,5 kilo ağırlığında 25-30 santim boyutlarında bir miyom çıkardık. Miyomu daha öncesinden tespit ettik yaptığımız ultrasonlarla. Onun rahme bağlı bir kitle olduğunu anladık ama tabii ki bu kadar büyük, işte böyle rahmin arka zarından retroperiton dediğimiz iç organlara oturan bir kitle açıkçası biz de beklemiyorduk. Cerrahisi biraz zor oldu çünkü arka taraftan ilerleyen retroperitona kadar yandan üreter dediğimiz işte böbrekten çıkan idrar yollarına çok yakın, işte oradaki büyük damarlara çok yakın bir miyomdu. Bu tip miyomlar ameliyatlarda bizi zorluyor çünkü miyom ameliyatı sırasında bu hayati organlara zarar vermek, bunun sonucunda işte böbrek yetmezliği, büyük ana arter kanamaları, hayati riske gidebilecek kanamalar ya da bağırsak yaralanmaları maalesef söz konusu olabiliyor. Biz bu hastamızı sağlıkla ameliyatını bitirdik. Hastamızı ertesi gün evine şifayla taburcu ettik. Hastamız bize ciddi kansızlık nedeniyle gelmişti aynı zamanda. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi miyomun bu boyutlara gelmemesi. Çünkü miyom Türk toplumunda çok sık gözüküyor. Her 5 kadından bir tanesinde miyom var. Yani irili ufaklı ama bir şekilde miyom var. Miyomlar rahmin iyi huylu tümörleri aslında. Ama miyom kontrolsüz boyuta geldiğinde, cerrahi sınırını kaçırdığında işte o zaman riskli ve komplike ameliyatlar sınıfına giriyor. Adet kanamasında artış, işte normalde 30 günde bir adet olan bir kadının daha sık adet olması, adet arası lekelenme olması ya da adet dönemlerinde o kadar yoğun kanıyorum ki çocuk bezi kullanıyorum diyen hastalarımız var. Bu tip kanamalar muhakkak miyom açısından aydınlatılması lazım. Miyom kasık ağrısı yapabilir. Bazen de çok müphem şikayetlerle gelebilir. Mesela idrar yapamama, büyük abdest yapamama. Bu hastamızın bu şikayetleri de vardı. Çünkü miyom bütün karın içi organları baskıladığı için bağırsak pasajının çalışmasından tutun da idrar yapmaya kadar olan bütün mekanizmayı alt üst etmişti. Hasta zaten ameliyattan çıkar çıkmaz bize kuş gibi oldum dedi. Yani ameliyatın o ağrısına rağmen o karnındaki rahatlama hissini hissetti. Düzenli takiplere gitmek lazım. Yılda bir muhakkak. Özellikle miyomu olan hastaların 6 ayda bir gelmesi lazım. Miyom takiplerini bazen 3 ayda bir de yapmak istiyoruz büyüklüğüne göre ama miyomun olmasından çok büyümesi bizi korkutuyor. O yüzden miyom takiplerinin düzenli yapılması lazım diye düşünüyorum.